Ama ben duracağım.
Değdi Berin.
Ama ben almam.
Hayır, değdi. Mihriban, Betül. Evet.
Kaç tane? 3, 4.
Deniz. Sibel.
Sibel gözlüğün gitti var.
Evet, Zehra kaldı. Deniz'e değdi. Değdi. Deniz sana kaldı.
Ben de var.
Tamam, Mihriban ve Zehra.
En başta değdiydi aslında.
Hocam ben gireyim.
Zehra bitirsene.
Arkandan alıyorlar Zeynep, haberin yok. Önde önden. Uyanık ol.
Evet Zehra, hadi bakalım.
Hadi 5 tane kaldı. Burnuma vurdum ama.
Hadi hadi devam. Devam.
4 tane kaldı. Yok. 5 tane.
Mihriban'a değdi artık ya. Değdi ya şimdi.
Zehra'nın da burnuna değmişti.
Evet kızlar. Zeynep kazanmış oldu çünkü Zehra alamaz. Alamaz. Evet, tebrikler Zeynep'ciğim.